Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Among Us oynayacağız. Like atarsanız sevinirim. Şimdi bunu baştan söyleyeyim. Hadi başlayalım. E, kaçırdım. Hayır. Neyse arkadaşlar, ben size en son taktikler maktikler verecektim dedim. Onları size yavaştan vereceğim. Şuraya bir geçelim. Yine bastılar bizim tuşumuza. Evet. Evet arkadaşlar, ben Yellow'a verdim. Herkes Sky Voted verdi. Devam ediyoruz. Bu imposter değilim. Nasıl olsa. Imposter ol olmayınca şeyler olmuyor. Arkadaşlar şurada ateş ediyor görünüyorsa zaten arkadaşlar o imposter değildir. Zaten bir ara yakalamıştım ben. Adam şurada durmuş. Ondan sonra tekrardan hareket ediyor ama şurada ateş ettiği görünüyor. Bakın tam şurada bir tane, iki tane kol var ya, orada işte arkadaşlar. Şu çöp görevini de size göstereyim. Şu çöp görevinde burada eğer boşalt, şurada bir kapak açı, şurada bir kapak görüyorsunuz. O açıldı mı demek ki o imposter değildir ama orada durmuş görev yapıyormuş gibi yapıyorsa tabii ki de imposter'dır o. Abi yine bastılar ya. <laughs> Birisini raportladılar. Evet, kimmiş acaba? Şimdi biz bir videomuzu durduralım. Ondan sonra devam edeceğiz. Herkes bana verdi arkadaşlar. Evet, maalesef ki öyle oldu. Yapacak bir şey yok. Bunun oyundan çıkıyoruz. Ben bir map bulayım, ondan sonra devam edeceğiz. Videoyu çok durduruyor diyebilirsiniz ama videonun çok da sıkıcı olmasını istemiyorum. O yüzden durduracağım. Evet arkadaşlar, bir tane map buldum. Onunla devam edeceğim. Başlattı. Büyük bir ihtimalle şey arkadaşlar, Türk map olabilir, bilmiyorum, üstüne bakmadım. Ne error verdi. Crematis. Yine arayacağız ya. Evet arkadaşlar, ben şuraya geçin. Şurada yapın. Bunu bakacağız. Kimin olduğuna. Görevlerimizin yerine bakalım. Season. Blue'ymuş ya. Biliyordum arkadaşlar. Blue olduğunu biliyordum. Emin değildim ama Blue'ymuş. Evet, bu oyundan da çıkıyoruz. Yani hemen ölüyoruz ya. Türkiye var. Şurada bir girelim. Evet, hemen başlattı. Yani kendi rengimizi olalım. Start verebilir miyiz kardeşim? Verdi.
<laughs> Birileri çıkıp duruyor ya. Neyse. Devam edelim. Imposter olayım ne olur ya. Crewmates. Yalnız bu arada direkt report tuşuna mı baksam bilemedim şimdi. Weapons'a gideceğiz. Weapons diyecektim ki. Hay. Bastılar yine tuşumuza. Evet arkadaşlar, birilerine verdik. Bakalım ne olacak. Herkes Skype voted verdi. Şurada bir şeyimiz yok. Medbay'e gitmemiz lazım. Medbay'de çünkü şu. Hı. Şimdi arkadaşlar bunları boşaltıyoruz ya. elli sekiz saniye yazıyor. Buradan çıkalım. Şurada zaten süre yazacaktır. Onun bu süre dolana kadar siz de gidin diğer görevlerinizi yapın. Yani burada beklemenize gerek yok. Tamam, bu Türkiye değil. Eminim Türkiye değil. Orada çünkü dediğim gibi orada ateş ediyor. Ben buna çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani birilerini burada gördüm mü oraya tabii ki de hemen bakıyorum. Yani kırmızı değil. Evet, devam ediyoruz. Abi tam da bitirirken mi basılır ya şu tuşa ya? Evet. Evet arkadaşlar, herkes mor dedi. Vent attı dediler. Bakacağız. Kimmiş, neymiş, o muymuş? Evet, imposter oymuş. Güzel. Evet arkadaşlar, biraz yavaş, e, hızımızı yavaş ayarlamış. O yüzden yavaş olacağız. Yine crewmate'im ya. Of, bir imposter gelemedi. Neyse zaten imposter Lian. Abi yeter ama ya, beş dakika bile olmadı. Bir dakika bile olmadı ya. Neyse bakacağız. Evet arkadaşlar. Eylül arkadaşım arıyor gençler. Şu an olmaz ama video çekiyorum. Da bir tane bile görevimi yapamadım. Bilmiyorum ne lan. Dur şunu bir atalım. Hı.
Evet, şükür bir tane görevimizi yaptık. Bundan sonra hiç hiçbir şey umurumda değil. Diyeceğim de tabii ki de her şey umurumda. Abi bak şu yeşil geliyorsa arkamdan kesinlikle o gibime geliyor. Abi tamam lime. Git. Bakacağız. Lime yok. Evet arkadaşlar yeşil yok. Abi gitti bastı ya. Of. Ya nasıl defat olabilir? İki, iki kişi vardı. Doğru. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar bu arada yani bilmiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Diyorum. Arkadaşım arıyor. Demek ki önemli bir, bir şey var. Ona şimdi bakacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.